Bugün 11 Eylül Pazartesi. Şu anda da neredeyim biliyor musunuz? Pamukova'nın zirvesindeyim. Serdengeç'te. Görürsün. Bu dağ otu biliyor musunuz? Çok güzel ha. Çeşit rengarenk çiçekler, diren otları. Bakın bu da diren otu arkadaşlar. Size tanıtayım. Ya aşağısı uçurum ha. Aman yarabbim. Aşağısı var ya. Allah'ım yarabbim. Abi 300 metre deyem sana uçurum. Adamı bulamazlar ha. Öyle uçurum. Görüyorsunuz. Pamukova karşımız arkadaşlar. Hani Necip Fazıl, ruhu şad, mekanı cennet olsun. Sakarya türküsünü yazıyor ya. Ha işte burada yazıyor. Büklüm büklüm akıyor Karadeniz'e Sakarya. Yüzüstü çok süründün. Ayağa kalk Sakarya. İşte o türkü burada yazıldı arkadaşlar. Karşıda Sakarya nehrimiz akıyor Karadeniz'e. Şu güzelliğe bakın şu gece vaktinde. Evet. Burayı da sizlere göstermek istedim. Tekrar saygı ve sevgilerimle hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Var olun.